İlk insanlar nasıl konuşmaya başladılar, nasıl konuşuyorlardı? İnsanların birbirleriyle olan iletişimlerini, canlı, cansız varlıklarla olan ilişkilerini izah edebilmek için kelimelere ihtiyaçları vardır. Peki ilk insanlar nasıl konuşmaya başladılar, nasıl konuşuyorlardı? Bu sorunun cevabını bazıları yansıtma teoremi şeklinde izah etmişlerdir. Yani doğadaki sesleri insanlar taklit etmek suretiyle konuşmayı öğrenmişlerdir diyorlar. Onlara göre sadece akıl sahibi kimselerin yapabilmiş olduğu konuşma eylemini şuursuz olan doğanın öğrettiğini iddia ediyorlar. Kimileri de bunu beden dili kuramı şeklinde izah etmeye çalışmışlardır. Onlara göre insanlar anlaşabilmek için beden hareketleri yapmaları neticesinde zaman içerisinde hareket ile ses arasında bir bağ yakalamışlar ve bu süreç neticesinde konuşmayı öğrenmişlerdir diyorlar. Ve bunun gibi birçok teori vardır. Bu teorileri üretenlere ve savunanlara göre ilk insanlar konuşmayı dahi bilmeyen ve medeniyetin olmadığı bir devrin insanlarıydı. Halbuki biz Kur'an-ı Kerim'de ilk insanın Hazreti Adem aleyhisselam ve ilk peygamberin de o olduğuna iman ediyoruz. Ama biraz önce bahsetmiş olduğumuz kimseler bizlere kitaplarında dolaylı olarak Allah Teala'nın peygamber olarak göndermiş olduğu zatın konuşmayı dahi bilmeyen, haşa medeniyetsiz ve cahil bir kimse olduğunu bilinçaltımıza yerleştirmeye çalışmışlardır. Böyle bir yıkım projesiyle Müslümanların Allah'a ve Kelamullah'a olan imanlarını zayıflatıp inkara sürüklemeyi amaçlamışlardır. Halbuki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Adem Aleyhisselam'dan şöyle bahsetmektedir. Estaizu billah ve alleme Adem'el esmâ'e kullaha. Adem'e bütün isimleri öğrettik. Yani onların bahsetmiş olduğu gibi ilk insan isim, konuşma vesaire hiçbir şeyden haberi olmayan bir zat değildi. Zaten kendisinde ilim olmayan bir kimsenin başkasına bir şeyler öğreterek onları doğru yola sevk etmesi imkansızdır. Bilakis insanlık ilk ve tek din olan İslam'la medeniyete ve ilme sahip olmuştur. Arap Yarımadası'nda şirk bataklığının içerisinde bulunan ve cehalet içerisinde yaşayan bir toplumu Allah Teala ilk oku emriyle hitap etmiş ve yobaz, medeniyetten nasibi olmayan, insanları sırf eğlence için öldüren ve insana değerin olmadığı Roma'ya kadar ilmi medeniyeti götürmüştür. Şimdi aynı zihniyetin çocukları tahrif etmiş oldukları medeniyet kelimesini bize öğretme gibi bir küstahlığı gösteriyorlar. Bizler de inşallah bu tahrifata bir yönden mani olmak adına kelimeler, Kavramlar başlığı adı altında bir video serisi başlatacağız. Gayret bizden, tevfik Rabbimizden. Duanızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.
إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.